Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Erangel'dayım ve okula iniş yaptım. Kaç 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 kaç. Silah. Çabuk silah, seri silah. Bak tavayı geçiririm kafanıza. Tamam, bizon. Şimdilik hayat kurtarır, güzel. Of, çok kalabalık arkadaşlar. Çok kalabalık, öyle böyle değil. A K M. İşte buranın ilacını buldum. Geldim. Hareket çekme. Ya öyle duvar arkası bekle ha. Güzel, temizliğe başladık. Hala kalabalık. Aşağıda biri var. Silahlıyı indirdim. Öbürü silahsız. Hayır hayır hayır. Lan! Ne yapıyorsun lan? Evet, bir takımı yedik. Oo, bu taraf karışık. Tokilerdeki çatışma da devam ediyor. Lan! Hadi. Lan iki tane headshot'a düşmedi. Elimdeki silah silah değil ki. Gıdıklayıcı. Kilimi çalıyorlardı son anda. Demek kilimi çalmaya teşebbüse. Abi öyle demek istemedim. Bir saniye konuşabiliriz. Tamam, bot. Piknikçi. Seni de alalım. Biri sıktı. M yedi yüz altmış iki ver abi şunu. Evet, yan binada biri var. Şu adrenalini basayım. Şimdi çok açıktayım. Yan binada biri var. İçeri girmem lazım. Bu koşarken yakalayacak beni. Hadi lan. Hadi şimdi. Ya şu loot'a da... Bak şimdi tam loot'a bakarken bakar. Yok, bakmıyor. Tamam. Şurada koşturan birisi var ama mermi lazım. Tabanca. Ne oluyor lan? Üst kat arkamda. Hadi. Geldim. Buradayım, burada. Şu yeleği de ver. Ulan ben bu kadar yeleksiz mi oynadım?
Tamam, onu da aldık. Şurada bir hareket var. Oha, güzel loot. Abi güzel başladık, hızlı başladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala bitmedi yani okul. Tokilerdeki çatışma da hala devam ediyor. Bayağı uzun bir çatışma oldu. Oraya da bir müdahale edeceğim. De şurada önce bir güvenliği sağlayalım. Ya bak oynama benimle işte. Bak tipe bak tipe. Sürpriz. Evet. Okulda artık kimse kalmadı diye düşünüyorum. Şunun bir lootuna bakalım, ondan sonra Tokilere doğru devam. Abi ses alıyorum. Okul hala dolu ya. Bak. Titrettim. İnce. Biri daha geldi. Lan Tokilerden buraya baskına geldiler. Şaka maka. Bak bak. Piknik mevsimi kapandı. Hadi bakayım. Güzel loot. Ver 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 ver. Oh. Abi yalnız koca okuldan bir tane kask çıkmaz mı ya? Lan. Ne oluyor lan? Bu ne abi? Bak. Hile mi bu arkadaşlar? Ne oluyor? Bug mı? Hile mi? Vay arkadaş. Oğlum öldünüz siz. Ölmüş olmanız lazım. Unuttular bunlar. Ölmeyi unuttu. Arkadaşlar bu bug mı? Hile mi? Da ya bırak Allah'ını seversen ya. Bırak ya. Bu ne şimdi? Yani şu oyunun var ya buglarından, hilelerinden, hurdalarından falan bıktım ya. Bu ne abi? Dur bir izleyelim. Bak canlarına bakın arkadaşlar. Dolu. Canları dolu. Lootla lootla. Lootla. Helali hoş olsun ama hile değilsen. Bilmiyorum arkadaşlar hile mi ne bug mı, bir hasar bug'ı da olmuş olabilir. Yani saçma sapan var ya, güzelim başlangıç, güzelim maç gitti. Ama bunu da paylaşacağım. Bu videoyu da paylaşacağım. Yani bilmiyorum neler oluyor, anlamak istiyorum yani. Dur biraz izleyelim bakalım. Bak orada adam var, gördü. Spreyi bastı. Şu an son derece cüretkar bir şekilde rushlıyor. Kabak gibi açıkta koşturuyor arkadaşlar. Artık güvendiği ne varsa bilmiyorum. John Wick'in yeğeni falan galiba. Bak şu an oraya rushlıyor. Öbürü de arabayla geldi. Buraya güzel bir baskın yaptılar ama Abi ne oluyor? Gördünüz mü oradaki olayı, gördünüz mü? Adam sonradan belirdi. Adamı görmeden falan ateş etmeye başladı. Evet, arabaya atladılar. Hızlı bir şekilde rakiplerini arıyorlar. Büyük ihtimalle rakipleri arıyorlar. Al işte. Ne var abi orada? Bilmiyorum yani, kimsenin de haksız yere böyle, yani kimseyi haksız yere suçlamak istemiyorum hile falan diye ama şüphe uyandırdı. Az önceki sıkışı normal değildi. Vay be. Evet arkadaşlar, yani nereye sıkıyorsun abi? Biraz daha sağda, evet. Evet arkadaşlar, maalesef bugün bir maçın sonuna böyle geldik. Bu videoyu yayınlayacağım. Aha gitti. Bu videoyu da sizlerle paylaşacağım. Lütfen sizler de düşüncelerinizi yazın. Size göre bu olay bug mı, hile mi? Daha önce böyle bir şey başına gelen var mı? Lütfen yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazın. Ben de inanılmaz merak içindeyim şu an. Dur bir de ölüm kamerasına bakalım. Bak şimdi. Burada adamlarla karşılaşıyorum. Okuldaki benim. Bak şu an sıkıyorum. Gördüm adamları. Onlar da karşılık veriyorlar. Bak tam burada ben adamları mermi manyağı yapıyorum. Böyle dört beş tane hit attım yani. Buna kimdi? Bu kimdi? Casus. Bay Casus'tu galiba bu, aynen. Burada da indiriyor beni zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha bu şekilde sonuna geldik. Bu videoyu da paylaşacağım. Eğer bir böyle bir açık varsa, böyle bir hile çeşidi vesaire ya da bug varsa, yani bunun kapatılması için en azından faydalı olur diye düşünüyorum. Ee, sizler de düşüncelerinizi yazın. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Pek keyifli bitmedi bu sefer maçımız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.